Kullanan esnafımızı ziyaret ediyoruz. Türk Dil Bayramı'ydı dün. Onlara bir Türk bayrağıyla Karamanoğlu Mehmet Bey'in fermanından hediye ediyoruz. Türkçenin yaşatılması gerektiğine inanıyoruz. Eğer
18 abi, yanlış aldım.
Siz misiniz temsilci?
Bir saniye. Kusura bakmayın. Teşekkür ederim.
Bir Türk bayrağı hediye edeceğiz size. Yani inşallah. Evet.
Kullanmaya ve
Evet. Bu da Karamanoğlu Mehmet Bey'in fermanı. Türkçe bayrak ve Karamanoğlu Mehmet Bey'in Türkçenin yaşatılması ile ilgili söylediği sözü dağıtıyoruz esnafımıza.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Onun için bunu sizlere hediye ediyoruz.
Teşekkür ederim.
İnşallah en güzel yerde bunu, bir de bunu da veriyoruz esnafımıza.
İnşallah.
Biz teşekkür ederiz. Siz de bizim esnafımızsınız. Yıllardır burada hizmet veriyorsunuz. Türk bayrağıyla Karamanoğlu Mehmet Bey'in fermanını dağıtıyoruz. Bunu eğer kabul ederseniz, en güzel yerde saklarsanız, Türkçenin tartışıldığı bir zamanda bizim Türkçeyi korumamız gerekiyor. Teşekkür ederiz. Bunu da verelim biz size. İyi günler. Bayramı nedeniyle biz esnafımıza devletimizin bayrağını, Türk bayrağını ve Karamanoğlu Mehmet Bey'in fermanını hediye ediyoruz.
Durmuş abi.
Türkçenin yaşatılması gerektiğine inanıyoruz. Sizin tabelanızda da Türkçe isim kullanmışsınız. Hem tebrik ediyoruz. Şimdi buraya gelene kadar 4-5 tane anca dükkana girebildik. Memlekette bayağı yabancı isim çoğalmış.
28 yıldır yani bu civarda bu ara yani ilk kurulan dükkanlarda azaldığı için o doğru yani katılıyorum.
Evet. Evet. Evet, doğru. Doğru. Yabancı isme karşı değil mi?
Başkanım. Aynen öyle.
İnsanımızda bir teveccüh olmaya başladı.
Aynen öyle. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Biz sizi tebrik ediyoruz.
Allah razı olsun.
İnşallah bunları en güzel yerde koruyacağınıza inanıyoruz.
Sağ olun. İnşallah tabii ki.
Hayırlı. Aydın esnafımızda Türk Dil Bayramı nedeniyle Türk bayrağı ve Karamanoğlu Mehmet Bey'in fermanını hediye ediyoruz. Türkçe isim taşıyan dükkanlara girip onları da teşekkür ediyoruz böyle gösterdikleri hassasiyetten dolayı.
Biz çok teşekkür ederiz hassasiyetinizden dolayı.
İnşallah bunları en güzel yerde muhafaza edeceğinize inanıyoruz.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki bunu en güzel
Kubilay abi.
Tamam.
yere asalım.
Biz teşekkür ederiz.
Başkanım.
Türk bayrağıyla Karamanoğlu Mehmet Bey'in sözünü hediye ediyoruz. Dün itibariyle Türk Dil Bayramı'ydı. Hem Atatürk'ün sözünü de hediye ediyoruz. İnşallah bunu bizim için en güzel yerde muhafaza edersiniz.
Karamanoğlu Mehmet Bey'in sözünü hediye ediyoruz. Onu en güzel yerde saklayacağınıza inanıyoruz. Onun için hakikaten yabancı hayranlığın arttığı bir dönemde böyle bir Türkçe isim kurmanız çok memnun etti.
Aldır abi şöyle, al buraları ya.
Yüksül'ün yakıldığı bir dönemi yaşıyoruz. Bizlerin Türkçeyi sahiplenmesi lazım. Yarın neslimiz 30 yıl sonra şuraya gelene kadar 6-7 tane dükkana girdi.
Evet.
Yarın çocuklarımız, torunlarımız Türkçe isim bulamayacaklar. Kendi çocuklarına isim koyarken bile sıkıntı yaşayacaklar. İnşallah bunun önüne geçmemiz lazım. Yani unutturmamamız lazım. Dil çok önemli bir şey. Milleti millet yapan değerlerden biri.
Biz zaten artık patentli üyeyiz bu şekilde.
Tamam. Ya inşallah bunu tabelanızda göreceğiz. Olmadı. Ablam öyle dedi. Ben duydum onu.
Ablam çok üzüldü. Biz de <laughs> şey yapamadık.
Sağ olun. Teşekkürler. Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
İyi günler. Hayır, neticesiyle Türkçe isim taşıyan esnafımıza Türk bayrağı ve Karamanoğlu Mehmet Bey'in sözünü hediye ediyoruz.
Abi sen aç ben vereyim bana.
Atatürk'te olan sözünü. Şu bayrağı verir misiniz? Karamanoğlu Mehmet Bey'in sözü var. Atatürk'ün sözü var. Dille ilgili söylenmiş olan. Bizi biz yapan değerlerden bir tanesi dil. Ortak kullandığımız
Şöyle koyalım.
bir değer. Bunları en şurada merdiven boşluğu vardı, onun için geçemedim. Size hediye ediyoruz.
Bakar mıyız?
Teşekkür ederim. Türkçe tabela olan iş yerlerine Türk bayrağıyla Karamanoğlu Mehmet Bey'in ve Mustafa Kemal Atatürk'ün sözünü çerçevelettik, hediye ediyoruz. Türkçenin yaşatılması gerektiğine inanıyoruz. İnşallah bunları en güzel yerde muhafaza edeceğine inanıyoruz biz. Seni de teşekkür ediyoruz Türkçe isim kullandığınız için. Çünkü bayağı zor. İsim bulmakta zorlanıyoruz Türkçe isim. Biz de Türkçenin yaşatılması ve korunması gerektiğine inanıyoruz. Nesilden nesile Türkçenin bir değer olarak kalması gerektiğine inanıyoruz. Onun için Türkçe isim kullanan esnafımıza Türk bayrağıyla Karamanoğlu Mehmet Bey'in ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sözü olan bir çerçeve hediye ediyoruz. Biz teşekkür ediyoruz.
Başkan bir bakalım.
Bayrağıyla Atatürk ve Karamanoğlu Mehmet Bey'in sözü olan çerçeveli sözümüzü hediye ediyoruz. Çünkü Türkçenin tartışılmaya açıldığı bir günlerde, okullarımızın yakıldığı, Türkçe eğitimin tartışıldığı bir zamanda yaşıyoruz. Bizse çocuklarımıza bunun bırakılması gerektiğine inanıyoruz. Çünkü milletimizin olmazsa olmazıdır dilimiz, Türkçe. Ortak bir değerimiz. Onun için bunları size hediye ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Tabela olan iş yerlerimize Türk bayrağıyla Karamanoğlu Mehmet Bey'in ve Mustafa Gazi Kemal Atatürk'ün sözlü çerçevesini hediye ediyoruz. Çünkü Türkçenin yaşatılması gerektiğine inanıyoruz. Bunlar bizim vazgeçilmezlerimiz. Size de teşekkür ediyoruz. Türkçe isim kullandığınız için tabelanızda. Hakikaten isim bulmakta zorlanıyoruz ya. İş yerlerinin çoğu, evet, biliyorum. <laughs> Türk bayrağı ve Karamanoğlu Mehmet Bey'in ve Mustafa Gazi Kemal Atatürk'ün sözü olan çerçeveyi hediye ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sizin böyle bir hassasiyetinizden dolayı da teşekkür ediyoruz. Yani
Başkanım, VIP ismini de kaldırmalarını.
İnşallah Allah
evet. Yani o biraz orada işi sıkıntı koyuyor.
Tamam, kaldırırız başkanım, ne olacak ya?
Onu inşallah kaldırırsanız.
Kaldırırız, kaldırırız.
İnşallah.
Tabelayı değiştiririz, ne olacak ya?
Sağ olun, dolayı bunları size hediye ediyoruz. Tabelasında Türkçe isim kullandığı için esnafımıza Türk bayrağıyla Atatürk'ün sözünü hediye ediyoruz.
Başkanım.
Özen Başkan gel. Gel sen de.
Ben kamu görevlisi değilim. Basın grubunun yanındayım bak.
Gelsin yazalım altına. İlaçlı yazalım altına.
Omuz diyor ki biz her zaman arkasındayız diyor Türkçenin. Buyurun. Kolay gelsin. Oldu. Yere değmez bayrak.
Çapraz duruyor. Çapraz duruyor.
Bilge Başkan sen bırak elini.
Evet, çapraz dursun.
Başkanım yukarıdan tut.
Tamam.
Bir de ucunu tam.
Tamam.
Tamam. Bakıyoruz.
Değerlerimizi yaşatalım.
Tabii ki.
Yani şuradan şuraya gelene kadar 10 tane dükkan.
Önemli olan bir bayrak altında kardeşçe ortak bir paydada buluşabilmek, paylaşabilmek değil mi?
Ha. Kardeşçe yaşamak. Evet. Ne güzel. Evet. Türkçeyi korumamız gerekiyor.
Tabii ki.
Evet. Biz de ondan dolayı size bütün diller tabii.
Türkçeyi bütün dilleri de ama. Bütün dilleri. Değil mi?
Evet. Almanca, Fransızca, İngilizce hepsi var.
Yani bütün dilleri.
Evet. Karamanoğlu Mehmet Bey'in, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sözü olan bir çerçeve hediye ediyoruz. Yani Türkçemizin tartışıldığı bir dönemi yaşıyoruz. Onun için bugünün hatırasıyla bunları sizlere hediye ediyoruz.
Evet, bakıyoruz böyle.
Teşekkür ederim.
Abi.
Çerçevemiz.
Tekrar bakalım. Hep beraber bakalım.
Teşekkür ederiz abi. Karamanoğlu Mehmet Bey'in sözlü çerçevesini dağıtıyoruz. Çünkü Türkçe isim bulmakta zorlanıyoruz.
Evet.
Size bunu hediye ediyoruz. Esnafsınız sonuçta, burada da halkımıza hizmet veriyorsunuz.
Teşekkür ederim. Tabii. Basarız her zaman için.
Yani buraya da bunu asabilirseniz inşallah, inşallah.
Herhalde ki, herhalde ki. Teşekkürler. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Memnun oldum.
Bunu hediye ediyoruz.
Evet, böyle bakalım bir.
Siz Aydın halkımıza hizmet veriyorsunuz.
Hayırlı işler. Atatürk ve Karamanoğlu Mehmet Bey'in sözünü hediye ediyoruz. Gülmeyin. Niye gülüyorlar teyze oğlum? Olduğu için kullananlara ve onlara teşekkür mahiyetinde Türk bayrağı dağıtıyoruz. Size de vermek nasip oldu. Bizim böyle bir isteğimiz olmuş her zaman. Bir de Türkçe ile ilgili söylenmiş sözler var burada. Karamanoğlu Mehmet Bey'in ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün. Bunu da inşallah odanda güzel bir yerde muhafaza edeceğine inanıyoruz. Ediyoruz. Ha, tamam vermişiz.
Bir daha bakalım.
Buradayız. Türk bayrağı ve Karamanoğlu Mehmet Bey ile Mustafa Kemal Atatürk'ün sözü olan bir çerçeve hediye ediyorum. Çünkü böyle bir dönemde bu hassasiyeti göstermişsiniz. Hakikaten şuraya gelene kadar Türkçe tabela çok az bulduk. Bayağı yabancılaşmış ülkemiz tabelalarda maalesef. Bizim bayağı değil mi? Biliyorum ben sizinki aynı. Oldu, hayırlı işler, kolay gelsin.
Tamam, böyle kalın.
Tamam mı? Atatürk'ün ve Karamanoğlu Mehmet Bey'in ve Türk bayrağını hediye ediyoruz esnafımıza.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.